Hangi sevgili var ki senin kadar duyarsız ve kalpsiz? Ve hangi sevgili var ki benim kadar çaresiz? Hangi ayrılık var ki böyle kanasın, böyle acısın? Ve hangi taş var ki benim kadar ağlasın? Hangi gün karar verdin küt diye çekip gitmeye? Hangi lafım dokundu sana böyle inceden ince? Hangi otobüs söyle, hangi uçak, hangi tren, Seni benden götüren, beni bir kuş gibi öttüren? Hangi kırılası eller dolanır, kırılası beline? Hangi rüzgar şarkı söyler, o ay tanrıçası deninde? Hangi çirkin gerçek oruna tükettin güzel okyanusunu? hangi boş boğazlara deşifre ettin en mahrem sırlarımızı? Hangi çaba kafa atsam, hangi kapıyı omuzlayıp kırsam, hangi meyhanede delinip, hangi masaları dağıtsam? Of, of. Ben de bu sersem başımı karakolun duvarına vursam, kendimi caddeye atıp arabaların altına savursam, hangi tercih beni en hızlı şekilde öldürür? hangi şekil öldürmezse ömür boyu süründürür. Kayıf ilanımı versem şehir şehir dolaşmak yerine, ödül koysam ölü veya dirisini bulup getirene. Hangi ayrılık var ki böyle diş ağrısı gibi durmadan zonklasın? Hangi cam kesiği var ki böyle musluk gibi içime içime damlasın? Hiç sanmam. Hasta kalbim bir süre daha kaldıramaz. Ferişta olsa böyle eli kolu bağlı bekleyip duramaz. Hangi mübarek dua? Hangi evliya tesir eder seni döndürmeye? Hangi aptal mazeret ikna eder ateşimi söndürmeye? Olur mu be? Olur mu? Bu benim gibi adama yapılır mı? Aşk dediğin mendil mi buruşturup bir kenara atılır mı? Vefa bu kadar basit mi? Alınır mı? Satılır mı? Hangi hırsız çaldı seni yırtık cebimden? Hangi pense kopardı bizi birbirimizden? Hangi uğursuz hamal taşıdı valizini? Hangi çöpçü süpürdü yerden bütün izini? Hangi yıldızı otel çarşaf serip barındırdı? Hangi süslü manzara seni kolayca kandırdı? Hangi şarlatan imaj böyle çabuk ilgini çekti? Hangi pembe vaatler o saf kalbini cezbetti? Dağ gibi adamı eze eze. Hangi anası tipti parlak çömeze, hangi alemlerde kahkanı ettin meze? Hangi yamyamları edirdin o masum rüyamızı? Hangi mahluklar çiğnedi el değmemiş sevdamızı? Hangi bıçaklar keser şimdi benim biriken hıncımı? Hangi mermi dağıtır insanlara olan inancımı? Hangi bekçi, hangi polis zapt eder artık beni? Ve Hangi su bağışlatır? Hangi musalla temizler seni? Bu bu nasıl aşk be?